EGEVİZYON'un standındayız sayın seyirciler ve yanımızda firmanın satış ve pazarlama koordinatörü Rıza Dönmez var. Şimdi Rıza Bey, e, hayvanlarımız için çok fazla araştırıyoruz. En iyi, en doğru ürünü bulmak için. Onlar çünkü beslemelerini, yaptığımız çalışmaları biz iyi yaptığımız zaman sonucunu hem büyüme evresinde hem sonraki süreçlerde çok iyi alıyoruz. Bu noktada da firmalar neler yapıyor çok merak ediyoruz. EGEVİZYON'u bu anlamda tanıyalım. Nasıl bize yardımcı olacak, çözüm önerileri neler var?
Evet, EGEVİZYON firması olarak İzmir'de kurulmuş bir firmayız. Hayvanlar da aynı insan yavruları gibi doğumdan sonra hayata hazırlamak önemli olan. Bu hazırlama esnasında da çevre şartları, doğal ortamlar, ona göre de hayvanların hazırlanması lazım. Tabii besleme en önemli unsurlardan biri. Çevre şartlarının da iyi olmasıyla beraber besleme en önemli unsurlardan biri. Burada dengeli besleme, hayvanları hem e, yavru döneminden gelişkin döneme geçişte hem daha sonraki gebelik, çoğalma dönemlerinde e, yavruların daha hızlı ve daha iyi çoğalmaları için en önemli konu besleme. Biz e, hayvan besleme uzmanı arkadaşları bünyemizde barındıran bir firmayız. E, bünyemizde e, dokuz tane ziraat mühendisi, zooteknist, hayvan besleme uzmanı arkadaşımız var. Türkiye'nin her bölgesine hizmet götürmekteyiz. Bu arkadaşlarımız değişik bölgelerde ikamet ederek o bölgelere hizmet götürmedeler, götürmekteler. Bununla ilgili de yem katkı artı özel ürünlerimiz var. Bunlar yem katkı birçok firmada vitamin mineral grupları olarak bulunmakta. Fakat biz içlerine farklı ürünler koyarak hayvanları daha iyi yemden yararlanmayı hazırlıyoruz. Bunun dışında da Visiofort, VisioCat gibi e, ürünlerimizle de e, hem buzağların ishalden korunmasını hem de daha hızlı gelişmesini sağlayıcı Visiofort diye bir ürünümüz var. VisioCat de ketozis, yani doğum sonrası büyükbaş hayvanımızın ayağa kalkmama problemini gidermek için e, ürettiğimiz e, bir ürün. E, diğer ürünlerimiz de buzağı maması, kuzu oğlak maması. Özellikle kuzu oğlak mamasında Türkiye'de tekiz. Diğer birçok firma buzo, buzağı mamasını getirip kuzu oğlakçı firmalara kullandırmakta. Bizim e, İtalya'dan e, bir bayiliğini yaptığımız Frobes firmasının kuzu oğlak mamasıyla da Türkiye'de gene bir önderliği e, harekete geçirdik ve kuzularımıza, oğlaklarımıza nasıl e, inek sütü, koyun sütü farklıysa mamalarının da farklı olduğunu anlatmaya çalışıyoruz e, bu süreçte. Bunun dışında da e, yavruların geliştirip anaç düzeyine getirdikten sonra da anaçların da gene yemden yararlanmasını sağlayarak, iyi sağlayarak yeniden yavrulamaya, gebelik sürelerinin daha düzenli olmasına, doğumlarının daha kolay olup e, yavru ölümlerini minimize etmeye çalıştığımız bir yapımız var. Dediğim gibi Türkiye'nin her bölgesine hitap eden bir ağımız var. E, buna istinaden de bugünkü Antalya Fuarı'nda standımızda yerimizi aldık.
Şimdi satış önemli ama satış kadar e, çiftçileri bilgilendirmek de önemli. Bu noktada neler yapıyoruz, çalışmalarımız var mı?
E, bu noktada da dediğim gibi bölgelerde arkadaşlarımız e, değişik birliklerle, e, değişik kooperatiflerle bilgilendirme toplantıları yapıyoruz. Onların e, bilgi eksikliğine göre hazırlanarak gidiyoruz. Sadece elimizdeki ürünü pazarlamak anlamında değil, bazı toplantılarda sadece bilgilendirmek için gidiyoruz. Belki o ürün bizde bile hazır değil ama onların o eksiği varsa onu gidermek için oradayız. Dediğim gibi bu konularda hem birliklerimiz var seksen bir ilde, koyun keçi birlikleri, damızlık sığır yetiştirici birlikleri, manda birlikleri. Bunların bize ulaştığı her konuda sorunu biz elimizden geldiğince çözüp bilgilendirmeye çalışıyoruz.
Peki, çok teşekkür ederiz. Size iyi fuarlar diliyorum.
Sağ olun, teşekkür.